Şirin Otel'inde 5 gece. Bu korku oyunu flash ışıkları, jump scare içerir. Amına koyayım, oynayacağımız oyuna bak ya. Evsiz bir müşterisin. Sadece 5 gün kalacaksın. Etrafa baktığında her şey yolunda görünüyor diyor. E bu sikecek bizi galiba.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Sure, we have an empty room on the second floor.
E gidiyorum o zaman ben. Abi eşeği kesmiş. Bu ilk floor. Aa, kurabiye adam. Şeker.
I need to take a dump before sleep.
Üf, uyumadan önce sıçmamız gerekiyor. Çok boktan bir oyun gibi ya. Haliyle amına koyayım. Merhaba abi.
Excuse me, where is the toilet?
The toilet is over there. Don't you dare pissing on the walls.
Asla abi. Niye bu kadar sinirlendin abi?
Bakışa bak oe.
Ne bakıyorsun amına koyacağım he? Piçe bak, parasıyla kalmıyoruz mu burada, bedava mı kalıyoruz sanki?
İlk gece hiçbir şey olmadı.
Last night you took a big dump in my toilet. Now you have to help clean up the toilet floor.
Tamam. Ver baba. Nedir yani? Nedir yani? Nedir abi? Sileriz amına koyayım. Ama bedavaya mı kalıyoruz abicim? Bu ne böyle? Shrek bildiğin bizi alfaladı. Yerleri de sileceksin dedik. Biz de tamam ağam dedik. Yerleri siliyoruz şu an yani. Tamam, kapıyı da açalım. Abi. Abi. Vallahi sildim lan. Shrek abi. Ha pardon, Shrek abi. Bu niye ağlıyor? <gasps> Ne oldu oğlum? Şeker düğmelerini mi aldılar amına koyayım? Temizledim baba. Bu adam niye ağlıyor yalnız? Sen ne biçim adamsın ya? Çok gerildim, bir de jumpscare de varmış oyunda. İyi. Ananın ama bu kim?
Who was that?
Müşterinin teki kim olabilir abicim? Bildiğin standart bir müşteri yani. İkinci gün şurayı deneyelim. Açamıyoruz. Bak şöyle peekleyeceksin baba.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Uykulu hissetmiyorum. Çizimlere baksak iyi olabilir diyor yani. Ya siktir git ya.
Oh no, what have I done? I should do something.
Last night you took a big dump in my toilet. Now you have to help clean up the toilet floor.
Ver lan. Bu neydi abi? Bir şey diyeceğim, ben her gün içi oyunları oynarım bu arada. Deneysel çalışmalar. Tamam. Bitti mi temizlik? Yaptım Shrek abi.
Who was that?
Bu da kimdi? Uyumak istemiyorum.
I don't think
Tablolara bakayım birazcık da.
paintings.
Tablo burada değil ki. Hapşurma tozu koydu kesin. Ey Gadron, haklısın.
Oh no, what have I done?
Oh no.
I should do something. Oh, that was close. Who could it be? Hi, how could I help?
Efendim Shrek abi.
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
I didn't hear anything.
Are you sure?
Bir ses duydum gibi oldu da diyor.
Yes, everything is fine.
Biz de duymadık dedik. O da bak emin misin dedi.
All right. Good night then.
Ne fısıldaşıyorsunuz lan aranızda?
I feel very hungry. I should go to the food court.
Tabloyu mu söylüyorsun abicim? Ne yapıyorsun ya? Aa! Bu pezevenk bir şey koydu o tabloya ve onun yüzünden. Ben de hamburger yerim ha bu adam yiyorsa.
Hey, how are you doing?
Hi, I'm Cole.
Nice to meet you.
Merhaba Carl. Özel bir arkadaşımızsın galiba. Evet. Görüşürüz Carl'cığım. Abicim Shrek abi. Sen niye böyle bakıyorsun abi ya? Gerçekten Carl'ın sohbet de muhteşemmiş yani, sağ olsun. Oyun zaten yönlendiriyor da. Hiç de bir sikim olmuyor. Hiçbir şey olmuyor oyunda ya. Ben yapmadım.
Did you do this to my great-great-grandpa picture? I have had enough of your troubles.
Ben Yapmadım.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Tamam.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Tamam. Ben sikecek sandım, kutu taşı diyor. Okey. Abicim warehouse nerede amına koyayım? Arkandaki yer değil mi ya Shrek abi? Baba warehouse dediğin yer neresi bana? Onu söylemedin ki ya. Warehouse dedin de bana göstermedin ki warehouse neresi. Burası mı? Yo. Baba. Burası warehouse mı? Ha. Sikmezsin değil mi bir anda? Çok korkuyorum ya. Üf, eşeği öldürmüşler abi. Bak Karl ananı bak sikerim seni. Çık lan.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Good boy. Now you can go sleep.
Şimdi uyuyabilirsin diyor. Tamam alamıyormuşuz. Öylesine baktım. Öylesine baktım. Kapımı da kapatayım ben. Silahımı da belimden elime alayım. Ne olur ne olmaz amına koyayım. Abi gece yarısı uyandık tabii ki. Anneni sikeyim. Shrek abi. Abi. Abi ne yaptın? Ben yeter bu kadar kaldım beni. Ananın amına sokayım seni. Kabus kabus.
Kabus kabus olur öyle. Niye burada uyandıysak? Shrek suyu.
Ah, I feel strong.
Güçlü hissediyorum. Aa, Shrek suyu.
I feel weak again.
Tekrar güçsüz hissediyorum. Buna koyayım, yanına al bir 5-6 tane.
It says on the back I might overdose.
Okey. %10 kokain ne ya? Evet. %90 Shrek Balls Juice.
Ah, I feel strong.
Balls Juice ve %10 da kokain varmış içinde. Shrek sütü yani.
It says on the back to not. I might overdose.
Bir tane al ama içme. Aynen öyle baba.
I feel weak again.
Tekrar zayıf hissediyorum. İç lan.
Here, take this energy drink and drink it.
Ananı sikem. Geliyor sikecek. Gelme gelme. Oo, Pog. Pog.
Hey, thank you for playing. I hope you enjoyed the game. Don't you dare to not subscribe to our website.